Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iPhone 15 grubuna özel aksesuarlarla ilgili bir video çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şarj başlığımız 20 watt. Evet, kablomuz Type-C Type-C ve kulaklık. Type-C kulaklık. Şimdi şarj başlığıyla başlayalım arkadaşlar. Evet, şöyle açalım. Diğer iPhone modellerinde de kullanabilirsiniz tabii. iPhone 11'den itibaren destekliyor arkadaşlar Type-C başlığı. Ama 15'lerde de satıyoruz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor. Gördüğünüz gibi gayet güzel, kaliteli bir şarj başlığı. Evet. İkinci aksesuarımız arkadaşlar kablosu, şarj kablosu. Yeni çıkan kablolar farklı biliyorsunuz 15 grubunda. Evet, şöyle. Evet. Bez kaplama. Normal silikon değil. Şöyle daha net görüyoruz kablo. Zaten kutudan çıkıyor kablolar. Ama kablolar da zamanla ne yapabiliyor? Arızalanabiliyor. Evet, kaliteli bir kablo. Yine 15 grubuna özel kulaklık, Type-C kulaklık. Geçen bir haber, dün de herhalde bir haber okudum. Avrupa Birliği bütün cihazlarda bütün şeyleri, şarj girişlerini arkadaşlar standart yapacak. Öyle bir karar almış. Yani Type-C olacak. Bundan sonra farklı bir ürün göremeyeceğiz. Gördüğünüz gibi zaten kalitesi yani cihaz şeyden belli oluyor. Malzemeden belli oluyor. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar 15 grubun özel. Tabi bunları kulaklık hariç diğerlerini diğer iPhone modellerine kullanabilirsiniz dedik ama yok, kullanamazsınız. Kablo farklı. <laughs> Evet. Kabloyu kullanamazsınız. Sadece şarj başlığını kullanabilirsiniz. Çünkü diğer iPhone'lar neydi? Lightning. Bir tarafı, evet, bir tarafı Lightning, bir tarafı Type-C'ydi. Şimdi 15'ten itibaren iki tarafı da Type-C çıktı. O anlamda bunlar 15 grubuna özel aksesuarlar. Evet.